Arkadaşlar bugün de sizlere Supreme indikatörü üzerinden kar alırken paramızı bölerek nasıl harika kazançlar elde edebiliriz onu çok kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Örnek vermek gerekirse bakın short işlemimiz var burada, bir, iki, üç, dört tane kar alma noktamız var ve bir de stop noktamız var. Bilmeyenler için Supreme indikatörünü de yine bizim e, YouTube kanalımızdan videolarını bulabilirsiniz. Hemen kartlar bölümüne sağ üst köşeye de videosunu koyacağım. Bu sistemle beraber e, gerçekten ciddi derecede kazançlı işlemler elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir saatlik grafiklerde sizlere geriye dönük bir test olarak göstereceğim ben. Stopu sabit iki yaptım. T P bire ulaştığı zaman, yani şu birinci seviyeye ulaştığı zaman paramızın yüzde kırkını yüzde bir karlı bir şekilde işlemden çıkarıyor. ikide paramızın yüzde otuzunu yüzde iki karlı bir şekilde işlemden çıkarıyor. üçte paramızın yüzde yirmisini yine karlı çıkarıyor. dörtte de aynı durum geçerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi, anlattığım gibi bu sistemi daha önceden bilenler de vardır. Fakat ne işe yarar bu sistem? Yani tek bir şekilde kar almaktan daha avantajlı ne olabilir? Onu göstereceğim. Örnek veriyorum. Sistem harika çalışıyor ki indikatör o kadar ciddi kazançlar elde ediyor ki birazdan sizlerle birçok coin'e de bakacağız. Gözlerinize inanamayacaksınız. Örnek veriyorum. Long işlem girdiniz ve e, dört tane T P noktamız var. Sıfırdan yukarı kadar yüzde dört yapıyor arkadaşlar. Burada yüzde bire kadar geldi ve daha sonrasında grafik düşmeye başladı. Bu çok olağan bir durum. E, ne yapacağız bu durumda? Biz bu yüzde birdeki karımızı aldık. dört nokta sıfır beş dolar, yani paramızın yüzde kırkının yüzde biri. Bizim paramız ne peki? Burada bakın bakiyede yazabiliyoruz. bin doların yüzde kırkının yüzde biri dört dolar yapıyor arkadaşlar. Ve grafik bakın düşmeye başladığında bizim giriş seviyemize geldiğinde fiyat, bizler işlemden çıkıyoruz. Sistem bu kadar basit çalışıyor arkadaşlar. Tabii ki öncelikle kar alıyoruz. Kar aldıktan sonra bu sistem devam ediyor. Çünkü bakın burada giriş seviyesinin altına düşmüş. Burada devam etseydi stop olacaktı. Karımızı aldıktan sonra giriş seviyesine gelir gelmez işlemden çıkıyoruz. Bir short işlemimiz var. Tersinden hemen açılmış ve burada da bakın görmüş olduğunuz gibi bütün karları da almış ve e, paramızın yüzde yüzünü çıkarttık ve belirli yüzde dağılımlarına göre bin dolardan yirmi dolarlık bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Bu arada burada bakın toplam kar zarar yüzdesi çok yüksek çıkıyor. Çünkü girmiş olduğumuz her işlemden yüzdeli bir şekilde ayrılıyoruz ve bu yüzdeler de katlana katlana devam ediyor. yüzde iki yüz on birlik bir grafik kar var arkadaşlar. Toplam paramız da bin dolarımız da üç yüz iki dolar olmuş iki yüz kırk bir işlemde. Kazanç serisi on bir, üst üste on bir tane işlem maksimum kazançlı karlı getiri getirmiş. Maksimumda altı tanesi üst üste stop olmuş arkadaşlar. Stoplarımız sabit.
<clears throat> Affedersiniz, yüzde iki şeklinde gidiyor. Burada bakın trend dönüşümleri de var. Bu da neyi ifade ediyor? Girmişiz işleme. E, fakat long'dan short'a dönmüş. Beyaz bir çizgi var. Short'a döndüğü anda paramızın hepsini çıkarıyor. Stop seviyesine belirlemeden çıkarıyor ve short işleme bizler girmiş oluyoruz ve buradan da işlem yine aynı şekilde devam ediyor. Peki nedir bunun kazançlı durumu? Bakın bin dolarla başladık. Bu grafikte bende şu anda kırk beş tane para birimi var. Çok uzatmadan sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Adada üç yüz iki dolar verdi arkadaşlar. Bakın üç yüz iki dolar, bin dolara üç yüz iki dolarlık bir kazanç verdi. Alice'e geliyorum. Alice'e dört yüz on üç dolar, Eyüp'te iki yüz doksan altı dolar ki bu bir indikatör standart ayarlar. Herhangi bir grafik için farklı bir ayar girmedim. İndikatörler artı verdiği kadar eksi de verme durumu var ama görmüş olduğunuz gibi şu anda bakın altı yüz doksan dolarlara kadar sürekli karlı ilerliyor. yedi yüz altmış dolar, altı yüz altmış yedi dolar e, harika bir şekilde bizlere kar sunuyor arkadaşlar. Yapabileceğiniz, kendinize yapabileceğiniz en güzel şey bu şekilde bir sistem kurmak ve bu sistemi de otomatik hale getireceğim. Yakında onunla ilgili de sizlere YouTube kanalımız üzerinden bilgi vereceğim arkadaşlar. Kaçırmamak için de kanala abone olmayı ve bu videoyu da bu emekler için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın iki yüz yirmi üç dolar devam ediyorum. Bakın ortalama kaç tane coin gezdim. Yani hala da gezmeye devam ediyorum. Bakın dört yüz seksen beş dolar. Henüz daha eksili bir işlem görmedik ama karlı düşük grafikler var tabii ki. Mesela kırk altı dolar vermiş, örnek veriyorum. Burada yüz yirmi altı dolar vermiş gibi. Bunu grafiğe özel bir şekilde ayarlama yaparak da sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi grafikte on sekizinci oldu, on dokuzuncu oldu, yirminci oldu arkadaşlar. yirminci, yirmi tane coin'de de bir tane bile eksisi yok. Ve bu sistem kesinlikle herhangi bir repaint yapmadan, herhangi bir yanılması olmadan bizlere bu sonuçları veriyor. Ve biz bunu bir dakikalık grafiklerde de yapabiliyoruz. En güzel özelliklerinden bir tanesi de o. Bir önceki videoda bir dakikalık grafiklerden de sizlere örneklendirme verdim. Dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi karlar fevkaladenin fevkinde. Bu şekilde yaparak sizler de kasanızı hem verimli bir şekilde kullanabilirsiniz hem de çok daha karlı işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ayarları değiştirerek sonuçları tabii ki de etkileyebilirsiniz. Örnek veriyorum, stopunuzu iki değil de bir yaptığınızda karımız beş yüz otuz üç dolardan belki de eksiye gidecek. Mesela atıyorum düştü, üç yüz yetmiş iki dolara düştü ya da yükselttiğiniz zaman örnek veriyorum üç yüz yetmiş iki dolardı, dört yüz on dokuz dolara çıktı. Bu tamam, ya da örnek veriyorum hiç kar koymadınız, burayı komple kapattınız stop bölümünü. Belki de yüzde ellilik bir stopa denk geleceksiniz. Eksi yazacak kasanız. Şu anda mesela yine artı verdi. Ya da örnek veriyorum e, kademeli T P almaktan vazgeçtiniz ve bu sefer dediniz ki ya bütün T P'lerim yüzde birde kapansın dediniz. Burada bu şekilde yüzde bir yapıyorsunuz. Bu şekilde de karınızı ölçebilirsiniz. Mesela üç yüz altmış iki dolar oldu ya ben kademe kademe almak istemiyorum.
E, bu şekilde tek tek girmek istiyorum. üç yüz altmış iki dolar tabii ki de stoplarınız bu kapalı olduğu sürece Fibonacci seviyesine göre verirler. Buraya herhangi bir yüzde girerseniz Fibonacci seviyesini sizin girmiş olduğunuz yüzdeye göre uyarlamaya çalışır. Fixed derseniz de net olarak yüzde üçte işlem stop olur. Bakın tüm olasılıkları denedim ve burada hala karlı gözüküyor. Periyot ayarını tamamen değiştirebilirsiniz. Küçültürseniz fazla işlem girer. Büyütürseniz arkadaşlar daha e, az işlem girer. Örnek veriyorum yirmi yapacağım şu anda. iki yüz değil. Şöyle yirmi yapacağım. yirmi yaptığım zaman da mesela şu anda bir saatlik grafiklerde bizlere yirmi dört sinyal verdi. yüzde sekizden seksen dolar kazanç verdi. iki yaptığım zaman da görmüş olduğunuz gibi iki yüz kırk işlem verdi ve üç yüz kırk beş dolarlık bir kar verdi. Sistem neresinden tutarsanız tutun harika bir çalışma mantığıyla ilerliyor ve bu sistem şu anda tamamen kullanımı ücretsiz. Bunu, bu görmüş olduğunuz indikatörü ücretsiz bir şekilde grafiğinize ekleyip sizlerle deneyimleyebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Lütfen ona da katılın çünkü tüm gelişmeleri sizlere oradan bildiriyorum. Telegram kanalımıza katıldıktan sonra linki e, konuşmada göreceksiniz. Eğer alt tarafta yoksa yeni bir şeyler paylaşmışımdır. Biraz daha üst tarafa bakın lütfen. Linke tıklayıp favori göstergelerinizi eklediğinizde direkt aynen bu şekilde sizlerin de karşısına çıkacak ve sizler de rahatlıkla kullanabileceksiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa benim Telegram şahsi e, kullanıcı adım da yine açıklama kısmında yazıyor. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizler için ciddi derecede büyük bir emek harcadım bu indikatörü çıkarana kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.